Selam canlar, uzun zamandır video yüklemiyordum. Aklıma gelmiyordu, video çekmeye üşeniyordum. Ve benim başka bir YouTube kanalım daha var. Ondan kendi kendime videolar çekiyordum. Dedim ki senin bir tane video çekmeyen artık lazım dedim. Senin bir tane YouTube kanalın var dedim. O yüzden ben de ne çekeyim diye düşündüm ve resim defterimi tanıtma videosuna karar verdim. Yani resim defterimi tanıtma derken resim defterimin içinde ne var diye, pardon, <laughs> kamerayı ters tutuyorum. Sanırım bu sefer düzgün oldu. Neyse açalım. Şöyle bir resim defteri işte. Daha buna çok doldurmadım. Böyle bir manzara resmi tarzında bir şey çizmeye çalışmıştım. Bu ilk resimimdi. Bunun bu bölümündekiyle boyalar buraya çıktı. Burada da şöyle bir manzara çizdim. Buna geçelim. Bu da böyle garip garip boyalar yaptım. Evet, yine bunun da şeyi bulaştı. Burada da kendi aklımdan bir şeyler çizdim. Şu dağları, şurayı başka bir bölümden aldım. Başkadan aklımı gördüm. Böyle balık tutuyorlar falan. Kendi aklımca bir resim çizdim. Bu resmimi çok seviyorum. Bu da yine karalama tarzında bir resim. Şöyle bir resim çizdim. Bunu da ben kendim buldum. Şöyle bir şey anlatmaya çalıştım. Yuvarlağın içinde yapmaya çalıştım. Niye ben de bilmiyorum. Şöyle aya tutunmuş sallanan bir tane kız çizmeye çalıştım. Kameradan bakmayınca daha güzel görünüyor. Burayı da tarihe atmışım işte. Bunu yine ters tutmuşum. Burayı da böyle bir resim çizdim. Bunu da başka yerden gördüm. Tabii bunun ilk canlı renklerdeydi. Burasının şeye bulaşmadığından önce çok güzel görünüyordu. Bir de şöyle bir resim çizdim. Bunu da kendim düşündüm. Bu resmin anlamını nasıl, ne yapmaya çalıştım anlamadım ben de. Böyle garip bir şey çizmişim. Şurası da arkadan çıkmış ya da buradan çıkmış. Böyle aya ağaçlar geliyor. Buraları boyayacaktım ama boyamaya üşendim. Kuşlar var. Ortada kalp kurdum. Bu da böyle elleriyle love yazan kızlar çizdim. Bir tane daha ayda sallanan kızlar çizdim. Pardon, kız çizdim.
Burada Among Us'lı bir şey çizmeye çalıştım. Bu zaten çok kötü oldu. Çok boş oldu. Yani bunlar Brawl Stars diye bir oyunu var. Onun karakterleri. Burada dudak çizimleri yaptım. En sevdiğim dudak bu. İkinci numara şu. Üçüncü numara bu. Dördüncü numara bu. Karpuzlara, pardon dudaklara çok hoşuma gitmişti. Biliyorsunuz ki ben Şanlıurfa'da yaşıyorum. Şanlıurfa'da geçenlerde yağmur yağmıştı. Ben de böyle bir tane resim çizdim. Karmış gibi düşündüm. Başka resim yok. Kalmadı. Evet, videomu beğenip like atarsanız sevinirim. Ve beni mutlu edersiniz. Yani az like gelecek çünkü bence beni takip edenler artık videolarıma gelmeyecek. Bilemiyorum, belki de çok like gelir. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Resimlerimi nasıl beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenmediyseniz yine yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay. Ha bir de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.